Kasım 2023 Pazartesi. İşte ceranlar kasa kasa ceran balığı geldi. Cerankefali görüldüğü gibi kasa kasa. Bugün cerankefali var. Ağlarda da var. Ağlarda tazeleniyor. Bugün ceran bol. Çupra da var. İşte ağlardan çıkarılıyor. Bugün çok bol ceran kasa kasa geldi. Görüldüğü gibi buradaki kasalarda dop dolu, görüldüğü gibi ceran balığı kapının boyuna kadar çıktı. Evet, işte ceranlar. Kasa kasa ceranlar. Buzhanede de var bugün. Kasım ayı ceran balığının çok geçtiği aydır. İşte görüldüğü gibi kasalar dolmuş. Şu kasaların hepsi ceran balığıyla yüklü. Evet, bugün ceran balığı çok. Birazdan mezat başlayacak. Haydi bakalım. Mezatı bekleyelim. Mezatta görüşmek dileğiyle. Hazırlıklar başladı. Evet, işte bugün 6 Kasım 2023 Karaburun Balık Mezatı'ndayız. İşte çupralar, Kasım çupraları. Şurada bir sinarit. Burada da çupralar ve gördüğünüz gibi kasalarda cerankefali yığılmış durumda. Birazdan hepsi mezatta olacak. Çupra da bollaştı, ceran balığı da bollaştı. Görüşmek dileğiyle. Evet, mezat başladı. Bugün 6 Kasım 2023. Çupralarımız var. Bir tane artık toriye dönmüş palamutumuz var. Iskarozlar. 1 kilo çupra 300 lira. 300 liraya geriledi çupra. Çupra bolluğu var bakın. 6 Kasım 2023.
Bu mu?
Abi onlar da. Onlar ne şey mi?
Sargoz, karagöz.
Tamam, onların ikisini alayım ben. Kaç gram onlar? İkisi.
Evet.
Önemli değil ya, fark etmez. Kesilecek ama sen Serhat.
1 kilo 100 gram.
Tamam, kesilecek onlar.
Bugün balıklar sunuldu.
Ama bugün temizleme
Arttırma yapılmadı işte.
Yapma ya.
Şu anda isteyenler istediği balığı alabiliyorlar.
Acelemiz yok ya. Biz de şuradayız.
Ama çupra geçmeye başladı, irileşti.
Bu mu sadece?
İrileşti çupra.
Tamam, benim o, vereceğim şimdi. Al. 20 lirayı da Serhat'a ver.
Al Serhat.
Saat kaçta geleyim ben? Tamam diye fark etmez ya.
Evet, görüldüğü gibi kasa kasa çupra geldi.
Tamam, 2, 3, akşama kadar buradasınız siz.
Bir de ceran balığı çok.
Tamam.
Bakın kasa kasa
Sen ne alacaksın? Ne alacaksın?
cerankefali var.
Onları al. Tamam, bak istiyor musun bu? Bunlar kilo mu bunlar şey Serhat?
Evet, bugünkü balıklarımız bunlar.
Kaç para?
6 Kasım 2023 haftanın ilk günü.
Bunları temizleyecek.
İşte kasa kasa çupralar.
Ha?
30 lira.
O iki kilo yeter, sen bir tane al, bir tane büyük al.
1 kilo 300 liraya düştü. 2 tane 1 kilo 300 liraya düştü.
Oğlum ikimize yeter. Evet. İkimize yeter. İkimize yeter. Sen bir tane al. Sen bir tane büyük balık al. Bir tane.
Evet.
Ha?
Bugün böyle çok da fazla müşteri yok.
Ne bu abi? Bunlar bunları
Artık seçen balığı alıyor. Arttırma yapılmadı.
değil.
Tabaklardan alınıyor.
Onun biraz büyüğü var mı ya?
Yok işte abi, 400 lira bir porsiyon işte o.
Ha? Tamam, bunu versin.
Gördüğünüz gibi çupralar irileşti.
Benimkinin arasına koyalım Serhat.
İkisi 1 kilo 300 lira şu anda.
Benim yanına koy. Kaç Zıpla.
Fiyat biraz geriledi.
100 lira al şuradan.
Artık bollaşıyor çuprada.
100 lira al.
Onun temizleme parasını vereceğim alırsa.
Evet sevgili arkadaşlar, mezat yapılmadı. Herkes beğendiği balığı aldı. Müşteri de azdı bugün. Çupra ve ceran balığı, cerankefali bollaştı bugün. Görüldüğü gibi şu anda da beğenenler balıklarını alıp gidiyorlar. Arttırma yapılmadı bugün mezatta. Evet. Ahmet ile Balık Günlükleri kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. İnşallah yarın yine burada olacağız. Bakalım hangi balıklar olacak. Sizlere onları göstereceğiz. Herkese selamlarımı ve saygılarımı gönderiyorum. Şimdilik Karaburun'dan hoşça kalın. Yarın görüşmek dileğiyle.